Bilinmeyen bir bilgi. Pichu, Pikachu'nun evladı, Pokemon'un bir diğer sembol Pokemon'u. Minnak boyuyla elektriği depolayamaz ve kontrol edemez. Uyurken statik yüklerin çıtırtısını duyabilirsiniz. Pichu stat olarak en güçsüz elektrik Pokemon'udur. üç adet formu vardır. bir. Pikachu renkli Pichu, iki. Ukulele Pichu, üç. Spiky Eared Pichu. Diken kulaklı Pichu sadece Heart Gold Soul Silver oyunlarında etkinlik olarak verilmiştir. Celebi ile zamanda yolculuk yaptığı, geçmişten geldiği söylenir. Başlangıçta bu formun beyaz Pichu olarak tasarlandığı fakat sonradan değiştirildiği açıklandı. Pichu, Junichi Masuda'nın en sevdiği ikinci nesil Pokemon'udur. Tasarım hikayesi Pikachu'ya üçüncü evrim yapma konusuyla ortaya çıkmıştır. Raichu'nun evrimi Gorochu iptal edildikten sonra Pikachu'ya bir alt evrim tasarlanmıştır.